Soğudu, ısınmak için artık devreye kombi ve sobalar girdi ama ısınma araçlarının yanlış kullanımı bazen bilgisizlik, bazen de ihmal beraberinde ölümleri getiriyor. Peki bu ölümlerin önüne geçmek için nelere dikkat etmeli? Soba kullanımı nasıl olmalı? İşte uzmanından cevap.
Havalar soğudu, ev ve iş yerlerinde bacalar tütmeye başladı. Ancak ısınmak için kurduğumuz bu sobalar bazen facialara neden olabiliyor. Sobadan sızan karbon monoksit gazı her yıl onlarca canı hayattan koparıyor. Peş peşe gelen ölüm haberleri birçok ocağa ateş düşürüyor. Peki yaşanan bu can kayıplarının önüne geçmek mümkün mü?
Dikkat edilmeyen birkaç küçük detay, bana bir şey olmaz diyerek ciddiye alınmayan yıllık bakımlar ve önlemler. Tüm bunların sonucunda ise kaçınılmaz son soba zehirlenmeleri. Aslında yapmamız gereken çok basit. Evimizde soba faciasıyla karşı karşıya kalmak istemiyorsak ilk olarak soba kurulumunu doğru yapmamız gerekiyor.
Baca bağlantısı tek dirsekli olması gerekiyor. Yani sobamız eğer buradaysa en yakın noktadan baca ile soba arasındaki mesafe elli ile yüz elli santimi geçmemesi gerekiyor. Yanmaz bantla bantlanmış belli bölgeler ama aşınmış, yanlış ve yine ikinci bir yanlış. Burada ise bağlantı boruları arasındaki yanmaz bant eksik.
Bir diğer ve aslında en önemli unsur ise evimizin içinde bulunan bacaların temizliği. O temizliği ise şu an elimde görmüş olduğunuz, aslında beni görmüş olduğunuz bu kamerayla gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bakın bu elimde görmüş olduğunuz kamerayı bacanın içine sokuyorsunuz ve baca içinde herhangi bir kurum ya da tıkanma olup olmadığını net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Bakın istediğiniz yönde, örneğin baca içerisinde görüntü almak istiyoruz. Neresi tıkalı? Sağa, sola, öne, arkaya. Burada bu iş. Örneğin bacada, evet gönderelim.
Bunu bacaya gönderelim isterseniz de hemen.
Baca içerisindeki e, herhangi bir problem olup olmadığını çok rahatlıkla bakın ucunda görebiliyoruz. Şu an bu bacada çok fazla bir kurum birikmiş durumda değil.
Sobanın ateşlenmesi de oldukça önemli. Çok basit gibi görünse de birçok vatandaş hata yapıyor.
Ve üçte iki oranında kömür koydu isek mutlaka odun parçalarıyla, küçük tabii ki bunlar, destekliyoruz ve belli bir miktarda da hava boşluğu bırakmamız gerekiyor. Asla tiner, alkol, benzin gibi yanıcılar tercih edilmemesi gerekiyor.
Faciaların baş aktörü ise karbon monoksit gazı. Peki bu sessiz katile karşı nasıl önlem alabiliriz?
Bu cihaz, bakın burada üç tane ışığı görülmekte. Kırmızı ışık yanıp sönmeye başlıyor. Ortamdaki karbon monoksit gazı üç yüz P P M'e ulaştığında cihaz bize haber veriyor. Ötmek suretiyle.